Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün bizim pazarımız vardı. Pazardan balık aldık. Ben sizlere de göstermek istedim. Yarım saatte balığınız hazır. Ee, biz hamsi aldık. Hamsi seviyoruz. Fırında yapacağız arkadaşlar. Şimdi tepsimize kağıdımızı seriyoruz ki pisliği çıkmasın. Çok kolay olsun. Bunu yedikten sonra dışarıdan asla balık yaptırmayacaksınız. Her şeyi evde yapacaksınız. Evet, kağıdımızı serdik tepsiye. Güzelce yağlıyoruz. Yağını bol kullanın. Bir su bardağı, iki yüz milim bir su bardağı kullanabilirsiniz. Ben şimdi tepsiyi yağladım. Balığın üzerine tekrar koyacağım. Evet. Bakın yağladım. Normal iki yemek kaşığı koyun. Yağlayın. Tekrar balığı serdikten sonra üzerine tekrar yağ kullanacağız. Evet. Şimdi mısır unumuz. Bu da taze köylüden mısır unumuz. üç yemek kaşığı. Benim bir buçuk kilo balığım. dört yemek kaşığı. Zaten artarsa da tekrar bir kaba koyarsınız. Tekrar yaparken tekrar kullanırsınız. Kesinlikle israf olmuyor. Kavanoza koyamıyorsunuz ama ayrı bir kapta tekrar balık yaparsınız. Evet, tuzla karıştırıyoruz. iki tatlı kaşığı tuzla. Tuzunu bol koyun ki lezzetli olsun. Evet, güzelce karıştırdık. Şimdi balıkları ayıtladım. Siz ayıtlanmış da alabilirsiniz balıkçıdan. Bakın ben kendim ayıtlamıştım. Size göstermek istemedim orasını. Çok kokuyor. Evet, görüyorsunuz. Balıkçıdan kendiniz de ayıtlatabilirsiniz. Bu şekilde güzelce tepsiye dizeceğiz arkadaşlar. Bakın. Sık sık dizin ki kuru olmasın. Benim balığım bir buçuk kilo. Biz dört kişiyiz. İki kişiyseniz bir kilo da olabilir. yedi yüz elli gram da olabilir. Bol salatayla, birer kase çorbayla çok güzel bir öğün. Uygun, evinizde, fiyatı uygun, mevsimlik, bu hastalıklı havalarda. Bakın görüyorsunuz, hiçbir zorluğu yok. Şu şekilde.
Fırınımızı bu arada açalım. iki yüz dereceye açalım fırınımızı. Sıcak fırınımıza koyacağız çünkü. Görüyorsunuz. Benim tepsim bir buçuk kiloya alıyor. Ona göre siz tepsinizi küçültebilirsiniz. Büyük fırın tepsisi. bir kiloysa biraz daha küçüğüne bırakabilirsiniz. Ya da buna birazcık seyrek koyabilirsiniz bir kiloyu. Daha çabuk pişer. kırk dakikada değil de işte o yarım dak-, yarım saatte pişer. Ona da olur. Küçük tepsiniz yoksa biraz kibarına koyarsanız daha güzel olur. Evet, mısır nişastasının içine tuz atmayı kesinlikle unutmayın. Lezzetini veren o. Evet, bu şekilde dizelim arkadaşlar. Ben sizi sıkmayayım. Tepsiyi dolduralım. Görüşelim. Evet, şimdi balığımızı dizdik. Birazcık benim sığmadı. Kenarlarına da koydum. Görüntü muhteşem, görüyorsunuz. Çok sıkı yapın ki yumuşak olsun balığınız. Evet, şimdi limonumuzu güzelce üzerine koyalım. Kabuğuyla dilimleyin bir tane limonu. Soğan kokusunu alıyor. Evde fazla kokmuyor soğan koyarsanız eğer. Hem de pişmiş soğan çok güzel oluyor balıkla. Doğrayınca birazcık dağılıyor. Ama tadı muhteşem. Evde çok kolay yapabilirsiniz. Ve soğan kokusunu önlediği için evde kokmuyor da. Evet, görüyorsunuz, muhteşem. Yanına bol salata, bir çorba. Evet arkadaşlar, şimdi bir su bardağı sıvı yağımızı da döküyoruz üzerine. Tekrar kızardıktan sonra yağı geri alacağız üzerinden. Bol yağlı. Yağını az koyarsanız kuru olur. Piştikten sonra kenarından yağını alacağız. Göstereceğim zaten ben onu size. Şimdi iki yüz yirmi dereceye fırına atalım arkadaşlar, sıcak fırına. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz kırk dakika pişirdim iki yüz yirmide. Görüyorsunuz, bir su bardağı yağ koydum. Ve şimdi yağını alacağım. Bakın, yağlı değil kesinlikle. Bakın, alabildiğinizce dikkatli bir şekilde tüm yağını alacağım benim. Bunun püf noktası burada. Yağ koymazsanız kuru olur. Bu aynı tavada kızartma gibi oluyor. Evet, yeterli çünkü yağı kalmadı. Bakın. Görüyorsunuz, muhteşem bir görüntü. Çok sıcak. Evet, bakın yapışma kesinlikle yok. Aynı tavada yaptığınız gibi. Evet, bakın. Harika oldu. Evet arkadaşlar, kanalımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımı beğenirseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. İyi günler arkadaşlar. Herkese afiyet olsun.